Evet arkadaşlar, Manisa'ya geldim. Öyle kısa bir iznimiz vardı. Hem aile ziyareti hem iş ziyareti. Tabii gelmişken de Doğru PlayStation'da Fuat abimle tanıştım. Hobilerden konu açıldı. İşte balıkçılığı falan anlatıyordum. İşte olta balıkçılığı, sportif olta balıkçılığını. O da dedi, Haydar dedi, dur dedi, benim de bir hobim var. Ben sana da onu anlatayım. Kendisi
Amatör telsizciyiz.
amatör telsizci ama tabii bunlar şu an sadece üzerine taşınabilir olanlar. Evde daha farklı sistemleri de var. Türkiye genelinde arkadaşlar yaklaşık 5000 kişilik bir ekip ve 1000 kişisi aktif olarak bu telsiz işini tabii yıllardır yapılıyor ama ben ilk defa karşılaştım. Yani yoksa bunu bilenler mutlaka ki vardır. Tabii biraz böyle anlattı, izledi, işte konuşmalar falan yaptı. Evet, maalesef Türkiye deprem bölgesi arkadaşlar ve doğal afetlerin yaşandığı bir ülkedeyiz. Ve yakın zamanda da Maraş depremini yaşadık. Ve biliyorsunuz ki GSM hatlarımız kesildi değil mi Fuat abi?
Evet. Evet. Şimdi şöyle, amatör telsizciler ne yapar dediğimizde amatör telsizciler GSM'in gittiği yerde, frekans tahsisi aldıkları yerlerde görev yaparlar. Bu frekans tahsisi yaptıkları yerlerde de, görev aldıkları yerlerde de haberleşmeyi sağlarlar. Öncelikle resmi kurumlarımızı, STK'ları ve aklımıza gelen birçok kişiyle haberleşmeyi sağlıyoruz. Özellikle Van depreminde görev alan arkadaşlarımız vardı. Biz buradan Manisa Sayın Valimizle birlikte Van Valimizle görev yaptığımız yerdeki arkadaşlarla görüştürdük. Yani kısacası GSM'in gittiği yerde amatör telsizcilik devreye giriyor. İnşallah ümit ediyoruz ki ilerleyen zamanlarda da bu sayımız daha da artacak. Çünkü deprem bölgesindeyiz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Rabbim yaşatmasın ama sonuçta bu doğal afet yaşama imkanı yüksek.
Evet.
Hatta az önce 14.800 kilometre rekor olan ismi abinin ismi neydi?
Evet. Tango Alfa 3 Eko Ali Rıza abiyle bir videosunu izlemiştik.
Evet, Ali Rıza abini de izledik. Ona da buradan selamlar arkadaşlar bu videomuzu görürse.
Evet.
Şimdi tabii her telsizin kendine göre bir çekim mesafesi var. Kendi kodları var.
Tabii ki.
Bunları da yine resmi olarak yani belgelerini alıyorlar.
Evet.
Kıyı olta balışından alıyorlar. Kıyı amatör.
Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü'ne başvuruyorsunuz. Kıyı Emniyet Müdürlüğü telsiz işletmeye başvurup online sınav yapıyorlar. Online sınav yaptıktan sonra belgelerini arkadaşlarımız alıp amatör telsizci faaliyetlerine katılabiliyorsunuz. Özellikle Türkiye Radyo Amatörler Cemiyeti, diğer STK arkadaşlarımız biz MAT olarak görev almaktayız. Suriye'ye kadar gittik. Suriye'de de haberleşmeyi sağladık. Resmi kurumlarımızın Her birine telsiz verip onlarla bölge bölge haber almaya çalıştık. Özellikle Hatay bölgesindeki arkadaşlarımızı, Maraş bölgesindeki arkadaşlarımızı Manisa ile görüştürüp buradan onların dosdoğru tırlarla birlikte şeyleri, ne onun adı, yardımlarımızı o şekilde götürebildik.
Yardım yerlerine.
Ve orada hakikaten bir GSM'le ilgili çok büyük bir problem vardı.
Kesinlikle.
Ve ikinci günden itibaren arkadaşlarımız faaliyete geçtiler.
Yani hem şarj tüketimi anlamında hem teknoloji anlamında arkadaşlar, evet, yıl 2025 artık 2025 diyebiliriz.
Evet.
Teknolojinin bu konularda gerideki kalmışlığını yaşamış olduk ve ben de çok şaşırdım.
Evet.
Yani olta balıkçısıyım. Gerçekten çok da mutlu oldum ve bununla ilgili de inşallah önümüzdeki zamanlarda kesinlikle Diyarbakır'a döndüğümde ilk işim başvuruyu yapıp bir an önce Fuat abi sağ olsun telsizini tamam dedi, telsizini ben ayarlayacağım senin dedi.
İnşallah. Çalışmalara,
Kesinlikle başlayıp hemen ilk sınav faaliyetini alıp online bir şekilde resmi olarak bu işe ben de yani hobi olarak gözükse de arkadaşlar kesinlikle ülkemiz için her insanın, her bireyin telsiz kullanmasını, nasıl kullanılması gerektiğini, kodlamayı, durumu anlatmayı, en azından bir bas çek yapmasını bile bilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
evet. Kesinlikle.
Sonuçta Orta Doğu ülkesindeyiz, deprem bölgesindeyiz. Doğal afetler her zaman olabilir. Rabbim yaşatmasın ama kesinlikle yaşayabiliriz.
Tabii.
Abi süper bir hobi. Yani ben sportif olta balıkçılığını hep böyle her yerde anlattım ama yani çok başka bir boyut.
<laughs> Evet, evet. Yani ben her zaman şunu söylüyorum. Yani her ailede en az bir veya iki kişide olması gereken bir hobi. Yani kesinlikle olması lazım.
Yani hatta Aliza abimiz uzaydaki
Evet, astronotla görüşmüş arkadaşımız. Hem kilometreyi de duydun.
evet 14.800 kilometre çok ciddi. Dünyanın diğer ucuyla arkadaşlar çok ciddi.
Evet,
Yani biz bugün öyle bir durumda GSM'in olmadığı zaman da o mesafeli görüşme imkanımız gerçekten çok çok zor. Yani hayati önem arz ediyor. Evet, bir hobi olarak bakılıyor ama aslında baktığınız zaman hobinin çok ötesinde bir şey.
kesinlikle. Çok ötesinde.
Kesinlikle çok ötesinde bir şey abi.
Artı şimdi bizim çağrı işaretlerimiz uluslararası olduğu için Avrupa'daki dostlarımızla, oradaki arkadaşlarımızla, oradaki birimlerle görüşme imkanımız da var, oluyor. Sonuçta uluslararası olduğu için her yerde telsiz görüşmesi yapabiliyoruz.
Evet, o zaman bununla ilgili inşallah önümüzdeki dönemlerde Güneydoğu'da da Doğu Anadolu'da da böyle bununla ilgili kısa bir ne diyelim abi, çalışma mı yaparız?
Çalışmalar olacak inşallah. Çalışma olacak.
Saha çalışması, kısa bir program hem kurum amirlerimize hem oradaki arkadaşlarımıza hem deprem tatbikatı gibi kısa bir tatbikat, doğal afet tatbikatı gibi afet Tatbikatımızı inşallah yaparız.
Kesinlikle. Deprem tatbikatı yapmamız lazım.
Abi tanışma çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İnşallah belgemi aldığım gibi hemen sana WhatsApp'tan <laughs> gönderirim.
İnşallah. <laughs> Valla balıkçı kardeşlerimizi de aramızda görmek çok mutlu eder.
Kesinlikle abi. Bilmemiz gerekiyor abi.
Evet.
Kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Bu konuda da
Ya yani en kısa zamanda inşallah bu tatbikatlarda görüşmek üzere diyelim o zaman.
İnşallah abi kesinlikle görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Sağ olun.